Ayıltın kızı. Ne yapıyorsun lan? He?
Ayıltın dedin ya abi.
Ulan hayvan! Kadın el kalkar mı lan? Öküz! Sırıtma lan! Kolonya molonya bir şey getirin.
Tamam abi.
Kimse var mı? İmdat! Kimse var mı? Neredeyim ben? Kimse yok mu? Neredeyim ben? Kimse yok mu? Neredeyim ben? Kim var orada?
Boşuna bağırma. Burada kimse duymaz seni.
Ne kimsin sen? Ne istiyorsun benden? Ne yapacaksın bana?
Faruk'u istiyorum ben. Kara Faruk'u.
<laughs> Kim? Kara Faruk kim? Tanımıyorum.
Bal gibi de tanıyorsun. Kafa bulmayı kes bizle. Böyle laubalilik bizi hiçbir yere götürmez.
Bilmiyorum gerçekten. Tanımıyorum.
O seni gayet iyi tanıyor ama. Hem de Zehra'm diyecek kadar.
Gerçekten kim ne diyor bilmiyorum. Tanımıyorum gerçekten.
Bakın. Kendinizi de bizi de zora sokmayın. Böyle devam ederseniz hiçbir yere varamayız. Kara Faruk sizden çalınan tabloyu bize tekrar geri getirdi değil mi? Bak nasıl biliyorum her şeyi ha?
Tabloyu eniştem getirdi. Başkomiser benim eniştem ve şu anda beni arıyordur. Ne kadar merak etmiştir biliyor musun? Polis benim eniştem ve sizi bulacak.
Biliyoruz, biliyoruz. Kendisiyle de gayet yakinen tanışıyoruz. Sıkıntı yok. Sen şimdi de uslu bir kız ol. Kara Faruk'u ara. Buraya gelsin. Biz de seni bırakalım evine git.
Bakın tanımıyorum ben onu.
Ne demek tanımıyorum ben? He?
Bağırma bana. Bağırma.